Aysultan Kadınlar Plajı olarak dönemin belediye başkanı Menderes Türel tarafından hizmete açılan plaj kaderine terk edilmiş vaziyette.
Daha önce Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen Alanya ve Gazipaşa arasındaki Aysultan Kadınlar Plajı'ndayız. Plaj görkemli bir şekilde daha önce Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, dönemin Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel tarafından hizmete açılmıştı. Bir süre görev değişiminin ardından Muhittin Böcek döneminde de işletildi ancak daha sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı plajın tahsisini Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne talebe rağmen vermedi. Muğla merkezli Muçev Vakfı'na verilmişti Aysultan Kadınlar Plajı, fakat plajda şu an denize girilebilecek bir ortam yok diyebiliriz. Çünkü etraf çöp yığını, buraya da yapılan yatırımlarsa adeta çöp olmuş durumda. Plajdaki tek güzellik dalga sesleri.
Kadın ve çocuklara hizmet vermesi için açılan ve özel servislerle Alanya, Gazipaşa, Gündoğmuş ve Akseki'den denize girmek isteyenlerin ücretsiz olarak taşındığı plaj, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından belediye yerine Muğla Turizm ve Çevre Vakfı'na verildi. Ancak devire rağmen Muğla Turizm ve Çevre Vakfı'nın açamadığı plaj 2 yılda mezbeleliğe döndü. Plaja gidenler deniz keyfi sonrası attıklarını geride bırakması ise kötü görüntüler oluşturdu. Plaja giriş yapılan yoldaki mermerlerin bir bölümü kırılırken plajı kamufle etmesi için dikilen yüzlerce ağacınsa göz göre göre kuruduğu dikkat çekti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nca Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yeniden kiralama talebinde bulunulmuş, 3. derece doğal sit alanı statüsüyle korunması sebebiyle günübirlik tesisin yeniden Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne kiralanması talebi Çevre Bakanlığı tarafından uygun bulunmayarak Muçev Turizm Ticaret Limited şirketine 7 Temmuz 2020 tarihinde imzalanan sözleşmeyle 10 yıllığına kiralanmış ve ilgili şirkete yer teslimi yapılmıştı.